AutoCAD yeni başlayanlar eğitim serisinin ikinci dersinde plan çizmeye başlayacağız. Evet, biraz şaşıracaksınız. Bu kadar hızlı mı? Bu kadar hızlı olacak. Biz önce yeni bir sayfa açıyoruz. Bunun için ne yapıyorduk? İster Start Drawing'i seçiyoruz, isterseniz de buradaki artı butonuna basıyorsunuz. Buradan tıkladım üstüne mouse'umun sol tuşuyla ve ekranım bu şekilde geldi. Şimdi Home'a gidip geçen derste Line ve Polyline'ı görmüştük. Ne olduklarını anlamıştık daha doğrusu. Şimdi de ölçülü bir şekilde bunların değer vermesi, değer vermeyi görelim. Polyline'a geldim. Ve ben ekranımda boş bir yere mouse'umun sol tuşuyla bir kere tıklayıp mouse'umu iteklersem eğer, ileri doğru sürersem bu şekilde bir çizim yapabiliyorum. Ama ben çizimimin dik gitmesini istiyorum. Sonuçta benim yapacağım bina dik kesişecek bugün. Dik gitmesini istiyorum ama o şekilde gitmiyor. Onun için Escape'e basıp çıktım şu an. Buraya gelip şuradaki dik işareti tıklamanız gerekiyor. Mouse'un sol tuşuyla bir kere basıyorsunuz. Ya da bunu klavyeden kısa yolu F sekizdir. Bu ortodur. F sekize basarsanız kapanır. Fark ettiyseniz mavi ışık söndü. Tekrar F sekize bastım. Mavi ışık yandı. Polyline'ımızı tekrar seçiyorum. Ve artık düz çektiğim zaman bu şekilde dümdüz gidiyor. Şimdi gelelim buraya bir ölçü girelim. Hatta kapatayım şunu. Kaç diyelim mesela? beş yüz diyelim. beş yüz yazdım. Bakın beş yüzü nereye yazdım? Şuraya dikkat edin. Siliyorum. Tekrar devam ediyorum. beş yüz dedim. Enter dedim. Aşağıya doğru sekiz yüz gideceğim. sekiz yüz yazdım. Enter dedim. Polyline'la bu şekilde böyle yazabiliyorsunuz. Mouse'unuzu istediğiniz yöne doğru sürüklersiniz. Mesela şimdi sola sürükledim. Ve beş yüz yazdım. Enter dedim. Bunu iki çizgiyi kapatmak istiyorum. Bunun için ister gidersiniz köşede yeşil olunca mouse'un sol tuşuna basarsınız. Sizin bu çiziminiz kapanır. İsterseniz de hiçbir yere dokunmadan klavyenizden C Enter derseniz çizimi kapatır. Şimdi bir de ölçülü girmeyi şöyle göstereyim. Polyline seçili ve buradaki tiki açıp kapat, kapatırsanız eğer ölçüyü üstünde görürsünüz. Polyline'ı seçtim ve tik sizde muhtemelen kapalı gelmiş olur. Yani mavi tik yok. Üstüne sol tıkladım. Artık aktif benim bu butonum. Mouse'umun sol tuşuna bir kere tıkladım ve bak farkındaysanız eğer bakın üzerinde artık bir numaralar belirlenmeye başladı. Mouse'un sol tuşuna tıkladım. Çizgi uzatıyorum. Artık değerimi bu sefer yukarıya da girebilirim. beş yüz dedim, enter dedim. Hani görmek istiyorsanız bu şekilde tepesinde yazıyı, o zaman bunu kapatıp açarsınız. Ben şu an kapalı kullanıyorum. Bir de bunun ölçüsüne bakalım.
Burada bizim ölçü birimli ölçü araçlarımız var. Mesela lineer yazan kısım bizim dik olarak ölçmemizi sağlıyor. Buradaki butona basarsam eğer farklı açılarda ölçümler yapabiliyoruz. Ben şu an lineeri kullanacağım. Lineeri seçtim. Yeşil olduğu zaman bu köşeyi seçmiş oluyor. Şu an ortayı seçti, köşeyi seçti. Sol tıklıyorum ve uzatıyorum. Bu şekilde bir ölçü verdim. Şimdi bir de şuna bakalım. Biz ölçümüzü büyüter, yani bu çok küçük okunmuyor. Bunu büyütmemiz lazım. Önce şunu göstereyim. Çift tıklıyorum üstüne. Tekrar çift tıklayınca yazıyı seçiyor ve böyle bir buton açılıyor. İki buçukmuş yazımın yüksekliği. Ben bunu beş diyeyim ya da beş de değil, yirmi beş diyeyim. Bu şekilde okunsun. Buradan da yazılı karakterinizi seçebiliyorsunuz. Mesela ne diyelim, şöyle bir şey seçtiğimizde karakterini belirliyorsunuz. Ben Arial'de bırakıyorum. Böyle kalsın. Şimdi bir daha ölçü aracımı seçiyorum. Devam ediyorum. Yine küçük geldi. Ben bundan sonra seçtiğim bütün ölçüleri bu ayarda gelsin istiyorum. Onu da ayarlayıp devam edelim. Annotate kısmına geliyorum. Dimensions kısmına geliyorum ve buradaki oka iki defa tıklıyorum. Modify derseniz buradaki ayarları değiştir olarak düzenlersiniz. Text, benim yazımı büyütmek istiyorum. Text'e geliyorum. iki buçuktu ya. yirmi beş olsun bundan sonraki bütün yazılarım diyorum. Tamam diyorum. Close dedim. Şimdi alıyorum. Tabi bu da sonradan kendisini büyüttü. Şunu yirmi beş yapalım. iki yüz elli yapmış kendisini. Devam ediyorum ölçüme. Bakalım burası kaçmış. Burası da bu şekilde sekiz yüz gözüküyor. Bu şekilde ölçümleri yapabiliyorsunuz. Buradan seçersiniz, istediğinizi ölçersiniz. Şimdi bir diğer göstermek istediğim şey şuradaki ok. Mimaride böyle ok işareti gösterilmez. Siz bir mimari proje çizecekseniz, uygulama projesi, bu çok kullanılmaz. Mimarinin gösterimi nedir ona bakalım. Önce değiştirmek istediğiniz çubuğu seçiyorsunuz. Daha sonra P R şey konuşamadım yazınca mavi bir yer çıkıyor. Fark ettiniz değil mi? Enter diyorsunuz. P R Enter dediğiniz zaman burada arrow yazan kısım burada bizim bu çizginin bütün özelliklerini gösteriyor. Şu an şuradaki butona geliyorum ve ister architecture'ı işaretleyin, isterseniz buradaki oblique yazanı işaretleyin. Ben bunu seçeceğim. Yine diğer oku da aynı şekilde oblique yazanı seçiyorum. Arrow size dediği de bizim şuradaki size yüksekliğimiz, yani şey çubuğumuz. Bunu da üç yapalım hadi. Enter dedim. Bu şekilde gösteriliyor. Böyle kalsın.
Yine bu özelliği mesela bunu da değiştirmedik. Çünkü sadece bunu seçtik. Hepsini de değişsin istiyorsak annotate kısmına geliriz. Demin ölçü biriminin yazının yüksekliğini değiştirdiğimiz yer. Çift tıklıyorum. Modify diyorum. Burada text yazan kısımda biraz önce biz yüksekliği değiştirdik. Şimdi sembole geliyorum. Benim sembolüm oblique olacak diyorum. Bu da aynısı olacak diyorum. Arrow size'da demin üç yapmıştık o çubuk kısmı. Tamam dedim. Close dedim ve artık hepsi mimari gösterimine geldi. Şimdi bunları silelim artık. Ölçüyü nasıl verdiğimizi gördük. Devam ediyorum. Plan oluşturacağız. Plan çiziyoruz. Şimdi size tanıtmak istediğim diğer bir araç offset aracı. Offset bir şeyi ötelemektir. Mesela buradan rectangle aldım ve öylesine mouse'umun sol tuşuna basarak mouse'umu da çekerek bir dikdörtgen çizdim. Offset ötelemektir ve biz plan çizerken duvarlarımızı offsetleyerek çizeceğiz. Offsetlemek için O diyorum. Zaten O enter diyeceksiniz. Yukarıda da yazısı çıktı. Offset yazıyor. O enter dedim. Daha sonra kaç yazmanızı istiyorsanız onu yazıyorsunuz. Bir duvarın kalınlığı dış duvarsa yirmi santim. Altta yazıyorum, fark ettiyseniz eğer şurayı görüyorsunuz. yirmi santim yazdım. Enter dedim. Bunları yaptıktan sonra artık benim mouse'um kutuya döndü. Diyor ki bir şeyler seç bana diyor. Ben bunu seçeceğim. Bu benim dış duvarım. Bunu böyle içeriye yirmi santim offsetlemek istiyorum. Bir kere seçtim. Mouse'umu ileri geri iterek yönünü belirliyorum. İleri itersem içeri, geri itersem dışarı. Ben ileriye doğru olsun istiyorum ve mouse'umun sol tuşuna tekrar bastım. Sağ tıklayıp Enter dersem de seçimden çıktım. Hemen ölçelim bakalım ne kadar oldu. Artık ölçmesini biliyorsunuz. Buradan geliyoruz. Şöyle ölçüyoruz. yirmi santim. yirmi santim offsetlemiş olduk. Ben bunu siliyorum, seçim aracımı seçip sildim. Seçimi nasıl yapıyorduk seçme olayını? Boş ekrana bir kere sol tıklıyorduk. Eğer bu tarafa gidersek içine alanları, bu tarafa gidersek de değdiği kısımları siliyordu ya seçiyordu. Şimdi biz beş yüze sekiz yüzlük bir plan oluşturmaya başlıyoruz. Ve bunun duvarını yapacağız. Duvarımız yirmi santim. Nasıl yapıyoruz? Offset'le. O, Enter. yirmi santim olması için yirmi yazıp Enter diyorum. Ve içeriye doğru offsetledim. Şimdi de line'ı alalım. Ve bunu şöyle ikiye bölelim. Direkt zaten ortasını tuttum. Sağ tıklayıp Enter diyorum.
Buradan orada ben bir şeye baktım. Onunla alakalı yok, şu an yaptığımız bir şey yok. Şimdi burada bunu da offsetlemek istiyorum. İçeri doğru offsetleyeyim. Offset iç duvarlarım on santim olur. O enter dedim. on enter dedim. İç duvarımı bu şekilde içeriye offsetledim. Escape'e basıp da seçimden çıktım. Tekrar line alıyorum. L, line'ın kısa yolu ne? L enter. Geliyorum, tutuyorum buradan. İsterseniz değer de verebilirsiniz. Mesela beş yüz yazarsanız beş yüzlük bir çizgi çizer size. Ama ben escape yazıp çıkıp delete komutuyla da sildim. Line L enter diyorum. Bir kere sol tuşumla tıkladım. Bir kere daha tıkladım. Sağ tıklayıp seçimden çıktım. Offset diyorum. O enter. Ne kadar offset diyeceğiz? on santim. on enter. Böyle on santimde buraya offset diyelim. Şimdi gelelim kapı çizmesine. Normalde kapıları çizmiyoruz. D W G olarak hazır indiriyoruz. Ama şu an öğrenmek için kendimiz çizelim. Öylesine bir kapı çizeceğim. Hani öyle kasasını şeyine detaylı girmeyeceğim. Kasa kanat olayına. Polyline aldım. Öncelikle kapımız ne kadar olacak? doksan santimlik olsun. Polyline'la boş ekrana bir kere sol tuşumla tıklıyorum. Aşağıya doğru çekiyorum ve doksan yazıp enter diyeceğim. doksan enter. Devam ediyorum. Bu sefer mouse'umu sağa çevirdim. doksan enter. Ve artık seçimden çıkıyorum. Escape yapıp seçimden çıktım. Şimdi bir de arc aracımı alıyorum. Bir buradan tutuyorum, bir de buradan tutuyorum ve şu şekilde bir kapı oluşturdum. T R, bir de trimleme aracım var. Onu da madem göstereyim. Trimleme aracı da burada, kapım benim burası. Gösterim burada. Şurası fazlalık. Bunu silmek istiyorum. Ama silemem çünkü bu bir bütün. Delete'ye basarsam hepsi gider. Kontrol Z dedim. Trim yapmak istiyorum. Trimlemek demek koparmak istediğin yeri oradan almak demek. O da şöyle kullanılıyor. T R yazıp Enter diyorsunuz. İşte hepsini seçin siz. Seçtik her şeyi. Sağ tıklayın. Sağ tıklayınca bir kere artık istediğiniz yeri trimleyebiliyorsunuz. Nereyi koparmak istiyorsanız buraya diyorum. Koparttım. Tekrar yapayım mı? Kontrol Z diyorum. T R Enter. Hepsini seç. Bir kere sağ tıkla. Koparmak istediğin yeri seç. Bu kadar. Koparttık. Bir de şunu dışarı doğru on santim offset diyelim. O Enter. on Enter. Offsetlemeyi artık öğrendiniz. Tek tek anlatmayacağım her seferinde. Offset dedik. L Enter diyorum. Şöyle. Bir daha L Enter diyorum. Şöyle.
Bu biraz kapı gibi olmadı sanki. Şöyle yapalım. Şurayı parçalamayı da öğrettim geçen ders. Explode'du. X Enter diyorum. La, polyline'ı line'a çevirdim. Şunu tutup şöyle aşağıya sürükleyelim. Buradan da şunu silelim. Delete ya da kalsın ya. Böyle bu çok oldu. Şunu şöyle tutup biraz içeri çekebilirsiniz. Sonra da trimleyelim bakın şu parçayı. Ya da trimlemeye de gerek yok. Herhangi bir noktasından tutup sürüklerseniz o çubuğu zaten çekersiniz. Bunu böyle kapıymış gibi düşünün. Burada her şey nokta şey çizgi çizgi, fark ettiniz mi? Bir bütün olarak hareket etmiyor. Bunu bütün haline getireceğim. Komple kapımı seçiyorum. G, grubun G'si. Enter diyorum. Seçtim. Bir de şimdi öğreneceğimiz diğer bir araç taşıma aracı. Onun da kısa yol şey burada move tıklayarak da yapabilirsiniz ya da kısa yolu M Enter dersin. Komple seçersin ve sağ tıklarsın. Sonra da sürüklersin. Ama buradaki ortayı kapatırsanız daha rahat sürüklersiniz. Geliyorum. Buraya yerleştireyim. Bir kapım burada olsun. Kopyalıyorum. Bakın burada bir de kopyalama aracım var. Şimdiki öğreneceğimiz komut copy. C, O, Enter. Neymiş kopyalamanın kısa yolu? C, O, Enter. Diyorum ve komple seçtim. Bir kere sağ tıkladım ve buradan tutup istediğim yere taşıyorum. Buraya mouse'umu sol tuşla bir kere basarak bıraktım. Escape yapıp çıkabilirim ama devam ediyorum. Bir tane de kapı şuraya koyayım. Şöyle bir kapı koyalım. Escape dedim, çıktım. Bu şekilde yerleştirebilirsiniz. Şuradaki duvarları da trimleyebilirsiniz. Bakın üstüne basıyorum. Trimle, trimleyebilirsiniz. <laughs> Üstüne basınca konuşamadım. Trim'i kısa yolu unutursanız buradan da ulaşabiliyorsunuz. Ama unutmadığınız kısa yolu T R Enter. Daha sonra her şeyi seçiyorum. Böyle. Mouse'umun sağ tuşuna bir kere tıklıyorum. Ve artık nereye trimlemek istiyorsam orayı seçiyorum. Şöyle. Şu duvar gitsin diyorum. Şuradaki duvar için de aynısını yapalım. T R Enter. Bütün seçimli çizimleri seç. Mouse'un sağ tuşuna bir kere tıkla. Kesmek istediğin yeri kes. Şöyle. T R Enter. Bütün seçimleri seç. Bunları da böyle trimle. Bu trimlenmez. Neden? Çünkü grup halinde çalıştık. Grubu bozarsınız. Grubu bozmanın yolu da ungroup. U, N, G, Enter. Bütün komutları ben şu an size öğrettim. Buradan delete edersiniz, silersiniz. Bu şekilde kabataslak bir plan oluşturmuş olursunuz. Gelelim içine de yazı yazalım. Salon, mutfak, oda diye.
Buradaki aracımızla, text aracımızla yazıları yazıyoruz. Bir kere seçtim ve ekranıma gelip mouse'un sol tuşuna bir kere tıkladım. Mouse'umu çekiyorum. Sol tuşa bir kere daha tıklayınca bırakıyorum. Buraya salon diyorum. Yazısı komple seçip yazı boyutumu da on beş diyeyim. Enter. Çok büyük oldu. on diyelim biz. Bu sefer de küçük oldu. Şöyle yapalım. Seçelim. Bunu biz on beş diyelim. Yine küçük. yirmi beş diyelim. Bıraktım. M Enter, yani taşıma aracı Move. Seç. Sağ tıkla. İstediğin yere sürükle. Kopyalıyorum. Demin gösterdim. C O Enter. Komple seç. Sağ tıkla, sürükle. Neden sürükledim? Kopyasını oluşturdum. İsmini değiştireceğim. Üstüne çift tıklayın bu yazının. Şöyle bir de seçin hepsini. Buraya da oda yazın ya da mutfak yazın. Mutfak. Şimdi bir tane daha yazıdan kopyalamak istiyorum. C O Enter. Yazıyı seç, sağ tıkla, sürükle. Şimdi Escape'e basıp çıktım seçimden. Buna da çift tıklıyorum. Oda diyorum. Oda. Böylece kabataslak bir plan oluşturmuş oldunuz. Planınızın iç ölçüsü ne? Hemen ölçü aracıma geliyorum. Tıklıyorum. Mesela şuradan ölçelim. Aşağıya doğru çekelim. dört yüz altmışmış. Biz planları bu şekilde yapıyoruz. Hangi komutları gördük bugün? Polyline'a ölçü girmesini gördük. Taşıma aracını gördük. Kopyalama aracını gördük. Buradaki trim aracını gördük. Offsetleme aracını gördük. Bunları not alın. Üzerinde durun. Tekrar edin. Diğer derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.